Nisan mevsimi deyince aklınıza ilk gelen şey nedir? Nisan ayının etimolojik kökenine bir bakalım. Sümerce ni meyve anlamına gelmektedir. Tabiatın adeta doğum yaptığı Nisan ayı doğanın yeşermesini simgelemektedir. O nedenle doğurgan canlı olan kadına Semitik halklarca Nisa denilmesi Nisan ile Nisa arasındaki bir bağlantıyı akla getirebilir. Ancak Sümerce Nisak yani baş meyve, ilk meyve sözüyle ilişkili olduğu aşikar.
Bizim baharımız. Günler geçtikçe renk renk, çiçek çiçek zenginleşerek sürer. Badem çiçekleri açar önce, onlara papatyalar eşlik eder. Daha sonra onlara sarı papatyalar katılır. Ardından dallama papatyaları. Derken gelincikler, pamuklanlar ve adını sayamadığım pek çok çiçek.
Nisan ayı doğanın canlandığı, bereketin çoğaldığı bir mevsimdir. Toprağın canlandığı, tomurcukların yeniden yaşama filizlenme sevincidir. En çok bu mevsimde fidanlar dikilir, Nisan'da yeşilin toprakla buluşması gerçekleşir. Reber Apo'nun da doğum gününde ağaç dikilmesini istemesi tesadüf olabilir mi? Tarih bir Nisan iki bin dokuz. Reber Apo şunları söyledi. Kutlamaya katılacak herkesi selamlıyorum. altmışıncı yıl için ağaç dikilebilir. Amara ve Cudi'de ağaçlandırma yapılabilir. Orman oluşturulabilir. Her yerde, her köyde ağaç dikilebilir.
Rojbûna te pîroz be, ey Serok Apo.
Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî.
Bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe.
Doğa ile bağı olan bir insan özgürlüğünden, kökünden de uzaklaşmaz. Yani özüne yabancılaşmaz. O yüzden Reber Apo'nun ekolojiyle ilgili değerlendirmeleri günümüzde somut bir şekilde görüp yaşamaktayız. Bu şekilde düşünen ve yaşamla, toprakla bağı olan birinin doğum mevsimini Nisan'da seçmesi tesadüf değildir. Nisan ayıyla beraber ilk doğuş gerçekleşmiş ve bu devam etmiştir.
Dîrok li benda zarokê Amara ye, kewandina birîna bi sala ye, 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 ye. Heya Amarayê. Kaniya xîretê, taqet û qudretê, ye, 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 ye. Nûra sed salê cîhana ziyaretê. Serê vê şefaqê delalê Kurdistanê, ye, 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 ye. Ah diye ji Zeraqe.
Doğuş sadece anne karnında süresini tamamlayıp dünyaya merhaba demek değildir elbette. Bu anlamda Rêber Apo doğuşunu birinci, ikinci ve üçüncü doğuş olarak ele alıp değerlendirmektedir. Var olan yaşamı kabul etmeyip yedi yaşından beri ilk çıkışlarını kendi doğumunu gerçekleştirdiği kanıtıdır.
Bi rihekî serhildêr pîroz dikin. Bihara derketina kulîlkên azadiyê ye. Şikandina xelekên koletî û zulmê ye.
İkinci doğuşu ise Çubuk Barajı'nda atarak Kürt halkını farkına vardırıp serhıldan ruhuna kavuşturmuştur. Önderliğin ikinci doğuşu devlet zihniyeti üzerinde kurulan toplumdan kopuşu ifade eder. Bu nedenle önderlik kendi toplumunu, siyasi sistemini kurma çabası içerisine girerek ideolojik bir grup oluşturma arayışına giriyor. Önderliğin köyden ayrılması, demokratik komünal değerlerden uzaklaşarak yönünü devletçi sisteme çevirmesi anlamına geliyordu. İkinci doğuş ile önderlik tekrardan yönünü demokratik komünal değerlere çevirmiştir. Üçüncü doğuş, uluslararası komployla başlayan ve günümüze kadar devam eden süreci kapsar. Bu doğuş insanlık için bir doğuştur. İnsanlık sorunlarının çözümünü ifade eder. Üçüncü doğuş, birinci ve ikinci doğuş üzerinde gelişme gösterdi. Birinci ve ikinci doğuşta eksik ve yanlış olanın doğrultu kazanmasını ifade eder. Yani sözün özü, özgür bir kişilik, özgür bir toplumun doğuşunu sağlar. Özgür bir toplum, özgür kadınlar ve erkeklerden oluşur. Kadınlar olarak özgürlüğümüzü hebun olma yolunda olduğunun farkındayız artık. Önderlik nasıl ki insanlığı köküyle buluşturduysa, kadınları da hebun ile buluşturmayı başarmıştır. Gelin bu dört Nisan ile beraber kadınlar olarak özgürlük fidanlarının toprağa kök salınmasının sevincini yaşayalım.